Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem turşu yapacağız hem biberle domates sosu yapacağız. Öncelikle biberlerimi suda bekletiyorum. Biraz içerisine sirke ekledim. Bir 5 dakika sirkeli suda bekletiyorum. Biberleri temiz olduğundan emin olana kadar yıkadım. Şimdi içini çıkaracağım. Elinizden geldiğince içinde çekirdek kalmasın. Biberler acı olduğu için eldiven taktım. Siz dilerseniz tatlı biber kullanabilirsiniz. Ben tatlı acı karışık kullanıyorum. Çok tatlı da bana göre güzel olmuyor. Biraz acı olsa güzel olur. Yani bana göre tam acı olsa güzel oluyor ama evde çocuklar olduğu için onları da düşünmek zorundayım. Çocukların yiyebileceği şekilde yapıyorum. İlk başlarda acı yemiyordular hiç. Böyle olmaz dedim. <laughs> Az da olsa acıya alışın. Yavaş yavaş alıştılar, yiyorlar artık acı. Çok aşırı acı olmasa. Küçük biberlerimizi de bu şekilde keselim. İçindeki çekirdekleri çıkaralım. Ben buralarını atmayacağım. O yüzden buraya bırakıyorum. Daha sonra onları değerlendireceğim evde. Böyle bu şekilde çıkartıp yemeğe koyabilirsiniz. Bakın. Doğranmış da oluyor. Gelişi güzel biberleri doğruyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ. Biberler kızarsın. Bu arada ben domatesleri doğrayayım. Domateslerimizi de doğrayalım.
Domatesleri de doğradım. Şimdi kızaran biberlerin üzerine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Karıştırıp kapağını kapatıyorum.
20 dakika kaynattığım sosu blenderdan geçiriyorum.
Ve kaynamaya bırakıyorum.
Sos pürüzsüz bir hal alana kadar blenderdan geçirdim. Blenderdan geçirdikten sonra sosun altını kısalım iyice. 1 dakika daha kaynatalım. Ondan sonra kavanozlara boşaltalım. Bu arada blenderdan geçirdikten sonra sos her tarafı berbat ediyor. Ona göre dikkatli olalım. Altını tam kısalım. Kapağını kapatıp 1 dakika daha kaynatıyorum. Sosu sıcak sıcak kavanozlara bırakalım. Kapağını sıkıca kapatıyorum. Böyle bir şekilde ters bırakıyorum. Şu an elim yanıyor, siz dikkatli olun. Sosu bitirdim, bir kenara bıraktım. Şimdi biber turşusuna geçeceğim. Ürünlerin miktarını ben açıklama bölümünde yazacağım. Oraya göz atarsanız iyi olur. Biberin içinde kullanacağım ürün yarım paket margarin, 5 su bardağı lor peyniri, yarım tatlı kaşığı kaya tuzu. Tuz eklemeden önce lorun tadına bakalım. Lor tuzsuzsa tuz ekleyelim. İyice karıştıralım, birbiriyle özleşsin malzemeler. Ondan sonra biberlerimizin içine bırakalım. Siz dilerseniz biberleri doldurmadan önce kaynar suda 1-2 kaynar kaynatabilirsiniz ya da sirkeli suda. Ben gerek duymadım. Biberlerim zaten yumuşak, daha fazla yumuşak olmasını istemiyorum. Genelde öyle de yapıyorlar. Kaynatıp öyle içini dolduruyorlar yumuşak olması için. Gerek duymadım. Tercih sizin. Biberleri bu şekilde dolduruyorum. Kavanoza bırakıyorum. 2 kavanozu maydanozsuz doldurdum. Üçüncü şişeyi maydanozlu dolduracağım. Dilerseniz içerisine çörek otu, kekik veya susam ekleyebilirsiniz. Yarım çay kaşığı kaya tuzu ekliyoruz biberlerin üzerine.
Çok tuzlu seviyorsanız tuzunu arttırabilirsiniz. Sıfır tuzlu seviyorsanız hiç tuz eklemeyin. Üzerine ikişer yemek kaşığı sirke ekliyorum. Maydanozlu olan şişeye biraz maydanoz ekledim. Şişelerin üzerine ikişer diş sarımsak ekliyoruz. Üzerine zeytinyağı ekliyorum.
Zeytinyağı kavanozun ağzına kadar doldurmayalım. 2-3 parmak eksik kalsın.
Şişelerin kapak kısmını silelim. Kapağını sıkıca kapatalım. Turşuyu yaptım. Bu da sos.
Vereceğim ölçülerle 3 kavanoz sos çıkıyor. 3 kavanoz turşu çıkıyor. Bir kavanozu havada bitirdik. <laughs> Süper olmuştu. Ben bu sosu daha önce de yaptım. Tarif vermek için bu kadar az yaptım. Kışın kavanozu açtığımızda soğuk oluyor. Sadece biraz ısıtalım yağda. Dilerseniz yumurta eklersiniz, dilerseniz yumurta eklemezsiniz. Tercih sizin. Turşumu da yaptım. Turşumu da bir hafta sonra Allah'ın izniyle açacağım inşallah.
Videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla videolarımı paylaşmayı unutmayın inşallah. Hoşça kalın, afiyette kalın, göz hakkınızı helal edin.